Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle bu sefer de solar sistem oynayacağız. Dün yayınladığım solar sistemden bu başka. Şimdi bu sefer yine buna geleceğiz ama çok değişik bir şey değil. Ay. O da ne? Evet arkadaşlar, bunu gördünüz mü? Ne yaptık? Gerçek sıcaklıklarını elde ettik. Sadece bir kere. Evet, dönüyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Hayır. Sonunda. Şimdi her şey dünyanın etrafında dönüşü doğru olacak. Onda her şey dünyanın etrafında dönüyor. Neyse, çıldırmayın.
Onu hızlandıralım. Hala bitmedi. Hala bitmedi. Ha. Şimdi bitti ya. Pat diye. Olsa ne olur? Değil mi arkadaşlar? Yorumlarda bunun ba- başka nasıl olabileceğini yazabilirsiniz. Halkalarını nasıl ekleyeceğiz bunun? Hmm, bence dur. Şöyle halkaları yakılıyordu. Görmüşsünüzdür ama yine de göstermek istiyorum. Şöyle şimdi bakalım. Ah, gitti. Bu koca bir gezegen olsun. Örneğin üç yüz on yedi nokta dokuz yüz yirmi üç katıymış. İlla ki dokuz yüz yirmi üç katıymış, tamam. Şuraya da Satürn'ü koyalım. Bakın. Hızlı çekim değil ama. Niye birbirine çekiyorlar ki? Arkada duruyor. Ama bir kara delik yerleştirirsek. Ne kadar? Oo. Allah! Hayır. Ama Jüpiter kurtuldu. Evet. Gitgide yavaşlıyor. yirmi saniyede şu anda yirmi beş kilometre hızla gidiyor. Hızlandı. Bak ona doğru kesildiği için hızlandı. Birazdan yavaşlayacak. Olur. Hızlanmaya başladı. Hatta otuz kilometre.
Burada gibi. Evet. Orada çok sıkıştı. Nasıldı değil mi arkadaşlar? Ne? üç yüz yirmi dört mü? Ya da üç yüz on sekiz yapalım. Tamam. Çapı da daha fazla. Neden? dokuz bin dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tamam. Bu kadar küçüldü artık. Büyük kırmızı lekesi nerede? Hah, burada. Neyse artık bu rengi geçerek sadece şöyle gösteren nokta değişir böyle Jüpiter diye. Ama böyle kalması iyi. O kadar mı uzaklaşmış? Biraz da Jüpiter yok olacak. Arkadaşlar çok uzaklaşınca Jüpiter, Güneş falan yok oluyor. Kararmış. Hmm, neyse gerçekten aynı yere tekrardan dönmemiz lazım. Aylara gidelim vuramazsın. Ah sonunda ya. Evet arkadaşlar bunları denedik ve nasıl bir şey oldu ama deneyemedik. Ama şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ne? Şimdi bakalım. Daha aydınlık olsun.